Arkadaşlar üreme konusuyla karşınızdayız. Üreme şu demek: canlının kendine benzer yeni canlı veya canlılar oluşturması. E, temel olarak eşeysiz ve eşeyli olmak üzere iki grupta inceleyeceğiz. Eşeysiz üreme, yeni oluşan bireyler ata bireyle aynı kalıtsal yapıdaysa buna eşeysiz üreme diyeceğiz. Aynı özellikte ve aynı kalıtsal yapıdaysa ata bireyle. Peki eşeysiz üremenin birinci çeşidi bölünme. Ee, bölünme bir hücrelerde görülüyor. Bölünme sırasında hangi bölünme çeşidi oluyor? Amitoz bölünme. Amitoz bölünmede mitozla aynıydı. Farklı olarak bölünme sırasında çekirdek zarı e, erimiyordu. Mesela bir amip, e, öglena gibi canlılarda amitozda çekirdek zarı sündürülerek iki parçaya ayrılıyordu. Kesinlikle ipliği oluşmuyor. Sündürülerek ikiye ayrılır. Bakteri ve arkede zaten çekirdek zarı yok. Yani doğal bir amitoz var. Olmayan bir şey erimez zaten. Amip, öglena ve cevuk mantarda ise çekirdek zarı var ama sündürülerek iki parça ayrılıyor. O zaman bölünme ile yeni canlılar oluşturuluyor. Ee, bu canlılar amitoz bölünme geçiriyorlar. Bakteri, arke, amip, öglena ve cıvık mantarda bölünme ile eşeysiz üreme görülür. Peki spor ile üreme? Canlının oluşturduğu spor hücreleri mitoz bölünmeler geçirerek yeni bir canlıyı oluşturuyor. Sıtma etkeni olan plazmodiumda spor ile eşeysiz çoğalma var. Çiçeksi bitkilerin tamamında spor ile spordan oluşan bireyler eşeysiz çoğalmış oluyor. Yine çoğu mantarda spor ile üreme var. Peki spor ile üremede şuna dikkat etmemiz lazım. Bazı canlılarda spor oluşumu mayoz ile gerçekleşir. Spor ile eşeysiz üremeden bahsediyorsak e, spor oluşumunu değil, sporun oluştuktan sonra arka arkaya bölünmesini almamız lazım. Bir spor arka arkaya bölünüyorsa o mitoz bölünmeyle bölünüyor ve yeni bir birey oluşturuyor. Bu işte eşeysiz üreme. Ama spor oluşumunu öncesini devreye sokarsak o metageneze, yani eşeyli üreme artı eşeysiz üremenin karışımına, eşeyli üremeyi eşeysiz üremenin takip etmesi metagenez konusuna girer. E, ama sporla üreme tek başına eşeysiz çoğalmaya girer. Bu arada bakterilerdeki endospor bir üreme sporu değildir. Zor şartlara karşı bakteri koruyan özel bir tabakadır. Peki eşeysiz çoğalmadan bir diğeri de tomurcuklanma. Bira mayası mantarı bir hücrelidir ve hidra omurgasız bir hayvandır. Bira mayası mantarı ve hidrada biri bir hücreli, biri bir hayvan tomurcuklanma görülür. Tomurcuklanmadaki mantık şu: bir hücre var. Bu hücrenin etrafından bir çıkıntı olarak bir yapı oluşuyor.
E, sitoplazmadan bir çıkıntı oluşuyor hücre zarıyla beraber. Çekirdek iki katına çıkartılıyor. Oluşan çekirdeklerden bir tanesi bu çıkıntıya gidiyor. İki ayrı birey oluşacağı gibi bazen bu bireyler beraber koloni gibi de yaşayabilir. İki ayrı birey oluşturabileceği gibi birlikte de yaşayabilirler. Bira mayası ve hidrada görülüyor. Omurgasız hayvanlardan hidrada tomurcuklanma görülüyor. Bir diğeri rejenerasyon. Rejenerasyon, canlı evrimleştikçe rejenerasyon yeteneği azalıyor. Neden? Ee, daha basit canlılarda rejenerasyon üreme ile sonuçlanırken daha gelişmiş canlılarda rejenerasyonla sadece onarma yapılabiliyor. Peki rejenerasyonun manası ne? Vücuttan kopan bir parçadan yeni bir canlının oluşması. Peki rejenerasyon kimlerde görülüyor? Yassı solucan ve deniz yıldızı. İkisi de omurgasız. Peki yassı solucanın vücudunu belli ağırlıklarla üç parçaya ayırdık. Her parçadan yeni bir solucan oluşuyor. Yeni solucan, yeni solucan, yeni solucan. Peki bu parçalar aslında kendini tamamlıyor her biri. Mitoz ile tamamlıyor. Ama tamamlayınca yeni bir birey oluştuğu için üreme olarak adlandırılıyor. Peki burada kafa var ama vücudun diğer kısımları yok. Kafadan kuyruk oluşuyor veya kuyruktan kafa oluşuyorsa buna farklılaşma diyoruz. Farklılaşmada D N A'nın farklı gen bölgeleri aktifleşiyor. Yani farklılaşma bir çeşitlilik değil. Farklılaşmada kuyruktan baş oluşuyorsa kuyruktaki hücrelerin baş oluşturabilecek genlere sahip olması gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Kuyruktaki hücreler bütün vücudu oluşturabilecek genetik bilgiye sahiptir. Sadece diğer kısımları oluştururken o genetik bölgeleri aktifleştirir. Yani farklılaşmada bir çeşitlilik yoktur. Sadece D N A'nın pasif olan bazı bölgelerin aktifleşmesi söz konusudur. Peki insanda rejenerasyonla dil ve karaciğerde onarmalar meydana geliyor. Dilimizin dörtte biri kesildiği zaman dil kendini toparlayabilir. Karaciğerin üçte biri kesildiği zaman o karaciğer kendini toparlayabilir. Bu bir üreme değil, bir onarmadır. O zaman canlı evrimleştikçe rejenerasyon kabiliyeti azalır. Artık rejenerasyonla üreyemez insan. Rejenerasyonla yenileme yapabilir. Peki vejetatif üreme sanki bir nevi bitkinin rejenerasyonu gibi. Niye? Bitkinin bir parçasından yeni bitkilerin oluşması. İşte yumru soğan metodu, patates ve yer elmasını e, toprağa attığın zaman e, toprağa attığınız parçadan yeni parçalar oluşuyor. Bu yöntemin adı yumru soğan yöntemi. Çelikle üreme, bir yapraktan yeni bitki oluşturabilirsiniz. Gövdeden, kökten yeni bir bitki oluşturabilirsiniz.
Burada farklılaşma var. Farklılaşma çeşitlilik değil, sadece farklı gen bölgelerinin aktif hale gelmesi. Bir saksı bitkisinin yaprağını sapından kopartıp bir suya koyarsanız suya koyduğunuz yerde köklenmeler olacaktır. Bu köklenme olan bölgeden bir toprağa dikerseniz ve güzelce bakarsanız yepyeni bir bitki elde edebilirsiniz. Bu yöntemin adı çelikli üreme. Peki sürünücü gövdeyle üreme çilekte görülüyor. Çilek toprakta büyüyor ve toprakta büyüdükten sonra e, tekrar bazı noktalardan toprağa temas ediyor. Toprağa temas ettiği noktadan yeni bir çilek oluşuyor. Toprağa temas ettiği noktadan yeni bir çilek oluşuyor. Ve bütün bir tarlayı çilek sarıyor. Bu yöntemin adı sürünücü gövdeyle üreme. Yine doku kültürü, bitkiden aldığınız hücreleri bir besi yerine koyuyorsunuz. Besi yeri bu hücreleri ihtiyacı olan maddeleri taşıyan bir ortam demek. Bir cam kap. Bu cam kabın içinde özel besinler var. Bu bitki hücreleri bu özel besinleri alarak büyüyor ve gelişiyor. Bu oluşan parça biz bit-, bitki kitlesi, hücre kitlesi manasında kalus diyoruz. Bu kalus uygun bir ortamda yepyeni bir bitki oluşturuyor. Bu yöntemin adı doku kültürü. Ve çoğu bitkide görülüyor. Çelikli üreme gibi. Peki eşeyli üreme kısmındayız. Eşeyli üreme yeni oluşan birey atalardan farklı olacak şekilde gerçekleşen bir üreme. Yani canlının en az bir atası olacak ama birden fazla atası da olabilir. Ee, eşeyli üreme daha fazla evrimleşmiş canlılarda görülüyor. Çünkü çeşitliliği arttırıyor. Çeşitlilik arttıkça da canlı çevreye daha iyi uyabiliyor. O zaman çeşitliliğin artması eşeyli üreme, eşeyli üreme evrimleşme hızını arttırıyor. Evrimleşme hızının artması şu manada canlı çevreye uyabilecek daha güzel genler oluşturabiliyor. Peki eşeyli üremenin çeşitleri var. Bunlardan bir tanesi izogami. İzo eş demek. Eş büyüklükte gametler oluşturuyoruz. Su yosunlarında görülüyor. Ulothrix, Chlamydomonas gibi su yosunlarında görülüyor. Gametler şekil ve büyüklük olarak birbirlerine çok benziyor. İkisi de kamçılı. Hangisi sperm, hangisi yumurta olduğunu ayırt etmek bile çok zor. Onun için birine artı birine eksi diyebilirsiniz. Bunlar döllenerek yeni bir birey oluşturuyor. Gametler şekil ve büyüklük olarak aynı ise izogami su yosunlarında görülen bir üreme şekli. Peki ikinci yöntem heterogami. Gametler bir kere farklı büyüklükte heterogami. Bunu ikiye ayıralım. Anizogami ve oogami diye. Hayvanların bir kısmında yumurta daha büyük, sperm daha küçük ama ikisi de kamçılıysa bu anizogami. Yumurta daha büyük, sperm daha küçük ama ikisi de kamçılıysa anizogami. Peki oogami özellikle insanda görülüyor. Yumurta spermden iki yüz kat daha büyük.
Ee, ve kesinlikle kamçı taşımıyor. Yumurta kamçısı e, taşımıyor. Artı yumurta sentrozomlarını kaybetmiş. Sentrozomunu kaybetmiş bir yumurta var elimizde ve kesinlikle kamçı taşımıyor. Spermde sentrozomlar var. Artı kamçı da var. İnsanda görülen bu üreme şeklinin adı oogami. Yumurtanın spermden iki yüz kat daha büyük olması. İnsanda az sayıda yumurta çok sayıda sperm oluşturur. Peki hermafroditlik. Hermafrodit hem dişi hem erkek özelliği birlikte göstermek. Yani çift cinsiyetli olmak demek. Bazı yerlerde ersenik diye geçer. Peki yassı solucan canlı kendi kendini döllediği için hermafroditliğin özel bir durumu. Hermafrodizm, kendi kendini döllemek, izm. Gametler mayoz ile oluştuğu için e, bu mayozdan dolayı ve bu oluşan gametler birleşip döllendiği için bu bir eşeyli üremedir. Canlı kendi kendini döllese bile çeşitlilik vardır yassı solucanda. Peki halkalı solucan, canlı kendi kendini döllemez. Halkalı solucan da çift cinsiyetli, yani hermafrodit, yani ersenik. İki cinsiyeti birlikte gösteriyor. Peki sperm ve yumurta farklı zamanlarda oluştuğu için, canlı kendi kendini döllemediği için e, halkalı solucandaki çeşitlilik yassı solucana göre daha fazla olması beklenir. Halkalı solucanın çeşitliliğinin daha fazla olması beklenir. Niye? Canlı kendi kendini döllemiyor. Başka bir canlı e, sayesinde dölleniyor. O zaman şunu diyebilir miyiz bütün canlılar için? Canlı ne kadar uzak bir canlı tarafından döllenirse çeşitliliği o kadar fazladır. Evet, böyle olması beklenir. E, canlı yakın akrabası, yakın akraba e, evliliğinden daha ziyade uzak akraba evliliği olursa bir insan için de düşünürüz. Çeşitliliğin daha fazla olması beklenir. Bir halkalı solucan adına düşünürsek, halkalı solucan kendi kendine döllemediği için, e, yassı solucan kendi kendini döllediği için her ikisinde de çeşitlilik var ama halkalı solucandaki çeşitlilik yassı solucandan daha fazla olması beklenir. Peki partenogenez çok özel bir konu ve bu çok çıkar. Partenogenez şu demek: iki en kromozomlu bir kraliçe arı var. Bu kraliçe arı mayoz bölünme geçirerek en kromozomlu yumurtalar oluşturuyor. Bu en kromozomlu yumurta arka arkaya mitozlar geçirerek erkek arı oluşturuyor. İşte partenogenez sadece bu kadar. Yumurta mayoz ile oluştuğu için e, bu olay bir eşeyli üremedir. E, peki yumurtanın erkek arıyı oluşturması nedir? Arka arkaya mitozlarla gerçekleştirilir. Yumurta mayoz ile oluştuğu için e, erkek arıların genetik bilgisi birbirinden farklıdır. Çünkü her bir yumurta farklı zamanlarda oluşan yumurtalar farklı erkek arılar oluşturur. Mayozda oluşan yumurtalar birbirine benzemediği için erkek arılar da birbirine benzemez. Ha, peki öyle iki erkek arı vardır ki genetik bilgisi birbirine yüzde yüz aynıdır diyebilir miyiz? Tabii böyle bir ihtimal de var. Düşük de olsa Mayoz sonucunda oluşmuş iki farklı hücre birbirine aynı olma ihtimali var. Ama biz şunu bekleriz. Sonuçta oluşan erkek arılar birbirinden farklı bir genetik yapıya sahiptir. Niye? İşin içinde mayoz var. Peki bu konuyu daha iyi anlayabilmek için arılarda üreme konusuyla birleştirirsek, o zaman kraliçe arı mayozla yumurtayı oluşturuyor ve bu yumurta erkek arıyı oluşturuyorsa bu partenogenez. O ayrı bir şey. Ama arıda üremede erkek arı N kromozomlu. Hmm, erkek arı N kromozom. O zaman erkek arının bir erkek arının oluşturacağı tüm gametler mitoz bölünmeyle oluşmak zorunda. Çünkü N bölü iki diye bir kavram olamaz. O zaman erkek arılar spermleri mitoz bölünmeyle oluşturur. Bir erkek arının oluşturacağı tüm spermler hayatı boyunca hep aynı genetik bilgiye sahip olması beklenir. Mutasyon olmamak şartıyla. Normal durumda bir erkek arı hep aynı genetik bilgiye sahip sperm oluşturur. Çünkü erkek arıda mitozla sperm oluşur. Peki farklı erkek arılarda oluşan spermler aynı mıdır? Hayır, farklı erkek arılar olduğu için genetik bilgileri de farklıdır. Onların oluşturacağı sperm de farklı olur. Peki erkek arının oluşturduğu sperm dişinin oluşturduğu, kraliçe arının oluşturduğu yumurtayla birleşirse ki bu olayın adı döllenme. İki N kromozomlu e, ilk önce zigot, daha sonra dişi arı oluşur. Bu dişi arı e, üreme genleri aktif hale gelirse, bu da arı sütüyle gerçekleşiyor. Üreme genlerinin aktif hale gelmesiyle kraliçe arı oluşur. Kraliçe arı iki N kromozomlu bir dişidir. Peki e, eğer bu dişi arı polen ile besleniyorsa, yani üreme genleri aktif hale gelemiyorsa kısır bir dişi oluşur. Kısır. Kısır e, dişilere biz işçi arı diyoruz. Yani yaygın bir kanaat var. İşçilerin erkek olacağı ile alakalı ama bu yanlış. İşçiler de bir dişidir ama kısırdır. İki N kromozomludur ve döllenme sonucunda oluşur. Peki bu oluşan işçiler ve kraliçe arının genetik bilgisi birbirine aynı mıdır? Farklı zamanlarda farklı yumurta oluştuğu için ve işin içinde mayoz olduğu için ve döllenme olduğu için ve bir kraliçe arı hayatı boyunca bir veya iki kez çiftleşme uçuşuna çıkıyor. Erkek arılardan almış olduğu spermleri bir kesecik içinde biriktiriyor. Bu kesenin ağzını açarsa dişiler oluşuyor. Kesenin ağzını açmazsa yumurta erkek arıyı oluşturuyor. Peki bu kesenin içinde farklı erkek arılardan almış olduğu farklı spermler olduğu için oluşturduğu dişiler de birbirinden farklı özelliğe sahiptir. Hem spermler farklı olduğu için hem de yumurtalar mayozda oluştuğu için. Bazıları bu partenogenez üremeyi insanda da bir mucize olarak ortaya koyulabileceğini iddia ediyor.
E, büyük insan Hazreti Meryem e, babasız bir erkek çocuk e, Hazreti İsa'yı dünyaya getirmiştir. E, partenogenez üremenin e, belki Hazreti İsa'da da oluşabileceğini söyleyebiliriz. Peki iki N partenogenez diye bir kavramımız var. Bazı balıklarda, sürüngenlerde, hatta bazı memelilerde görülüyor. iki N kromozomun dişi mayoz sonucunda dört tane hücre meydana getirdi. Bunlardan bir tanesi yumurta, üç tanesi kutup hücresi. üç tanesinin erimesini beklerken iki tanesi eriyor. Yumurta ile beraber bir hücre daha kalıyor. Bu iki tane N kromozomlu hücre birleştiği zaman bu bir döllenme gibi dişi birey oluşuyor. Peki bunlar mayozla oluştuğu için birbirinden farklı genetik yapıya sahip olabilir. Hatta aynı da olabilir. Crossing over yoksa bu iki hücre birbirine aynı da olabilirdi. Crossing over varsa bu iki hücre birbirinden farklı da olabilirdi. Bu iki hücrenin birleşmesiyle oluşan birey dişidir. Çünkü dişide X kromozomlu gametler oluşur. Y olmadığı için bu bir dişi bireydir. İki N partenogenezde bir eriyecek olan kutup hücresi erimiyor ve yumurta ile birleşerek dişi birey meydana getirir. Yapay partenogenezde dişi mayozla bir yumurta oluşturuyor. Bu yumurtayı kalsiyumun etkisiyle özel iğnelerle uyarabilirsek bu yumurta kendini döllenmiş zannediyor ve yeni bir birey oluşturabiliyor. Bu da yapay partenogenez. Bazı kuşlarda ve kurbağalarda yapay partenogenez görülebiliyor. Peki bir diğer eşeyli üreme çeşidi konjugasyon bakteride ve paramezyumda, yani terliksi canlıda görünüyor. Bakterilerde e, iki bakteri yan yana geliyor. Bunlar e, aynı tür bakteriler. Peki bu iki bakteri yan yana geldikleri zaman bir tanesinde koruma özelliğine sahip kapsül var ama diğerinde kapsül yok. A bakterisinde kapsül var ama B bakterisinde yok. Peki koruma genlerini taşıyan özel bir halkasal D N A var. Bu halkasal D N A'ya biz plazmit diyoruz. Normalde plazmitimiz bir tane. Ama bu plazmit kendine eşliyor. Konjugasyondan önce bir tane olan plazmit ikiye çıkartılıyor. Ve A bakterisinden B bakterisine bu plazmitlerden bir tanesi aktarılıyor. Bu plazmit e, mesela ikincisi buraya aktarıldı diyelim. Bu ikinci plazmit buraya aktarıldığı zaman artık B bakterisi de etrafına bir kapsül yapmaya başlıyor. Aldığı plazmit sayesinde kapsül yapma yeteneği kazanıyor. Burada şuna dikkat etmeniz lazım. E, aktarım tek yönlü. A bakterisinden B bakterisine doğru ve aktarılan bir D N A. Peki e, konjugasyon olayı sırasında Bakterinin sayısı arttı mı? Evet, bu bir üreme çeşidi olarak kabul ediliyor müfredatta. Ama bakteri sayısı artmadı. Peki bakteride bir çeşitlilik arttı mı? Evet, çeşitlilik arttı. B bakterisi sahip, ol-, sahip olmadığı genlere sahip olmuş oldu. Peki bu aktarma işlemi neyle gerçekleşiyor? Pilus adı verilen özel bir boruyla gerçekleşiyor. Ee, aktarım tek yönlü. Aktarılan, e, D N A plazmit parçası. Birey sayısı artmaz ama çeşitlilik artar. Peki paramezyum, e, silli canlı, terliksi canlı. Bunda konjugasyonda birinci paramezyumu şurada gösterelim. Şurada ikinci paramezyum. Birinci paramezyumun mikronükleusu var ve iki N kromozomlu. Dikkat edin, bu bir hücreli bir canlı. Bir hücreli bir canlı ve terliksi canlı. Ee, ve bu canlının çekirdeği iki N kromozomlu. Normalde iki N kromozom bir eşeyli üreme belirtisidir zaten. Eşeyli üreyecek gibi duruyor. Neden iki N kromozomlu küçük çekirdeklerin mikronükleusa sahip? Biliyorsunuz paramezyumdaki makronükleuslar metabolik faaliyetleri yürütüyordu. Mikronükleuslar ise üremeden sorumlu. Buradaki mikronükleuslar mayoz geçiriyor. Bir hücreli bir canlıdan bahsediyoruz ve mayozdan bahsediyoruz. Birinci paramezyum mayozla çekirdek oluşturdu. İkinci paramezyum mayozla çekirdekler oluşturdu. Bunlardan iki tanesi erisin, bir tanesi e, kalıcı çekirdek olsun, bir diğeri göçücü çekirdek olsun. İki tanesi erisin, bir tanesi kalıcı çekirdek, bir tanesi göçücü çekirdek olsun. Bu iki paramezyum yan yana gelirler ve aralarında bir konjugasyon köprüsü kurulur. Buradaki göçücü çekirdek ikinci paramezyuma aktarılırken ikinci paramezyumdaki göçücü çekirdek ise birinci paramezyuma aktarılır. Peki buradaki N kromozomlu kalıcı çekirdek buradan gelen göçücü çekirdekle birleşerek iki N kromozomlu yeni bir çekirdeği oluşturur. Aslında paramezyumdaki konjugasyon çok kapsamlı ve güzel bir konu. Bunu isteyenler kitaptan ayrıntılı anlaşabilir, ayrıntılı araştırabilir. Biz sadece şundan bahsetmek istiyoruz ve şuna dikkat çekmek istiyoruz. Paramezyumda mayoz bölünme var. Çok önemli. Artı kalıcı çekirdeklerle göçücü çekirdeklerin birleşmesinden dolayı döllenme var. Sanki çok hücreli bir canlı gibi. E, ve aktarım çift yönlü. O zaman bir daha söylüyoruz. Mayoz çok önemli paramezyumda. Aktarılan çekirdek, halbuki bakteride aktarılan D N A'ydı ama burada aktarılan çekirdek çok önemli. Aktarım çift yönlü, halbuki bakteride aktarım tek yönlüydü. Ee, burada döllenme olayı var, bakteride döllenme olayı yoktu. O zaman paramezyumun konjugasyonu bakteriden şu yönleriyle ayrılır. Mayoz bölünme görülmesiyle, aktarılanın çekirdek olmasıyla, aktarımın çift yönlü olmasıyla ve döllenme olmasıyla. Paramezyumda arkadaşlar bunlara dikkat edin.
Peki metagenez, bir diğer adıyla dölalmaşı. Tüm çiçeksi bitkilerde e, görülebiliyor. Sınıflandırmada ayrıntılı anlatacağız. Yine sıtma etkeni olan plazmodiumda görülebiliyor. Çoğu mantarda görülebiliyor. Su yosunlarında görülebiliyor. Peki metagenez, dölalmaşı, eşeyli üremeyi eşeysiz üremenin takip etmesi. Özellikle sıtma etkeninden bahsedecek olursak, e, burada sıtma etkeniyle alakalı, plazmodiumla alakalı anlatmamız gerekecek olursa, plazmodiumda eşeysiz çoğalma insanda gerçekleşiyor. Eşeyli çoğalma dişi anofel sivrisineğin vücudunda gerçekleşiyor. Peki anofel dişi sivrisinek sadece bir aracı. Üreyen anofel değil, sivrisinek değil. Üreyen bir hücreli canlı. Bu canlının ismi plazmodium. Kendisi protist aleminin bir üyesi, bir ökaryot ve şekli çok basit. Sadece hareket bile edemeyen bir hücreden oluşur. Bu kadar. Adı plazmodium. Peki plazmodiumun spor hali anofelin tükürük bezinde var. Peki anofel dişi sivrisineğin tükürük bezindeki spor ısırmayla insanın dolaşım sistemine gidiyor. Özellikle dolaşım sisteminde karaciğere geçiyor. Karaciğerden de kana geçiyor. Bu sporlar kanda bulunan alyuvarların içine girer ve alyuvardaki sporlar alyuvarından da bazı besinleri alarak şizont haline gelir. Şizont. Peki bu şizontlar arka arkaya mitozlar geçirerek birçok hücre oluştururlar. Bu hücrelere biz merozoit adı vereceğiz. Peki e, bu arada e, merozoitlerin sayısı çok arttığı zaman alyuvarlar patlayacak. Alyuvarların patlaması sırasında oksijen ve oksijen ve gaz taşıması problemli hale geleceği için insanın hücrelerinde enerji üretimi de problemli hale gelecektir. Çünkü oksijenli solunumla enerji üretiyoruz. Bu sırada insanda sıtma nöbetleri oluşur. Alyuvarlar patladığı zaman, merozoitler kana yayıldığı zaman, kan plazmasına yayıldığı zaman sıtma nöbetleri meydana geliyor. Peki bu merozoitler özellikle sperm ve yumurtaya dönüştürüyorlar. Eğer bu sırada yine bir anofel dişi sivrisineği, başkası da olabilir, aynısı da olabilir, İnsanı ısırırsa bu merozoitler sperm ve yumurta halinde yani anofel dişisinin sindirim sistemine geçer. Ve bu sperm ve yumurta anofel e, sivrisineğinin dişisinin sindirim sisteminde döllenerek zigot oluşturur. Sivrisineğin vücudunda döllenme meydana geldi. Peki bu zigot çok ilginç. Mayoz geçirerek yeniden sporlar oluşturuyor. Ve bu sporlar bağırsaktan tekrar e, tükürük bezine geçiyor. Ve yeniden başka bir canlıya bulaştırılacak, bulaştırılabilecek hazır hale geliyor. Peki bu olay neden metagenez? Çünkü burada bir mitoz var. Bu bir eşeysiz çoğalma. İnsanın vücudunda plazmodium eşeysiz çoğalır. Peki bu niye bir Eşeyli üreme. Sperm ve yumurtaların döllenmesi sivrisineğin vücudunda oluyor. Artı zigotun mayoz geçirmesi. Mayoz ve döllenme olayından dolayı da eşeyli üreme. İşte eşeysiz üremeyi eşeyli üremenin takip ettiği bu üremenin adı metagenez, dölalmaşı. İnsanda eşeysiz çoğalma var. Anofel dişi sivrisineğin vücudunda ise eşeyli çoğalma var. İnsanda sadece mitoz var. E, sivrisineğin vücudunda mayoz ve döllenme var. Arkadaşlar diğer <clears throat> anlattığımız üreme konularıyla birleştirirseniz insanda üreme, hayvanda üreme, üreme ile alakalı gelecek soruları çok rahat yapabilirsiniz. Abone olmayı unutmayınız. Kolay gelsin.